Bu kaşınıyor Emre. Bu kaşınıyor Emre. Bu kaşınıyor Emre.
Ben oynasam daha iyi oynarım ha.
Ben çalıdayım bu arada.
Görüşürüz. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta dostluk maçı yapacağız. Baba Erberk demiş ki Arnisa'dan
Arnisa'cığım ne demişti? Onu aç bakayım bir. Bir yine Arnisa Yapsana serisi oynuyoruz değil mi?
evet Brawl Stars'ta dostluk maçı yapın. Kazanana 40 Robux artı dedi.
Aynen öyle dedi Arnisa'cığım. Erberk'cim şimdi onun dediği şeyi yapacağız. Dostluk maçı nasıl yapılıyor sen biliyorsun herhalde. Tamam. Arnisa'cığım nerede yapıyoruz dostluk maçını?
Dostluk maçını burada yapalım.
Erberk takım mı olsun?
Tugaylı'yla benim. Beni alabilirsiniz.
Ya.
Az bakalım. Bir dostluk maçını ayarlayalım bir dakika.
Direkt attım.
Tamam. Evet çift dedim. Şimdi herkes teker teker ayrılıyorum.
Aynen şu anda davet et, davet et, davet et.
Tık. Defa davet et. Ah, ay.
Allah tamam gelecekler. Onlar gelecekler.
Kabul et.
Gelenler Arnisa'cığım. Gelenleri alalım.
Kabul et.
Şimdi kapat onu.
Bir sürü kişi aldık.
Tamam 4 kişi kaldı.
Tugaylı'yla benim.
Tamam hadi bakalım.
Ya ben Emre'yle olacağım.
4 kişi kaldı. 6 kişi de yapabiliriz. Şöyle biraz bekleyelim.
Tek hesaplaşma yapalım mı?
Ya çift ya Arnisa açmış. Arnisa tek yerine çift yerine tek açabilirsin aslında ya.
Çift de o zaman.
Ha, çift mi? Tamam olsun. Çift deriz öbürleri.
Ben de çift olsun.
Tamam çiftleri.
Tek oldu.
Arnisa'cığım başlatalım mı? İki takım da bot olsun. Başlatıyoruz abi. İlk tur bunlarla.
Tamam.
Hadi abi başlıyoruz. Herkes hazırım desin aslanlar.
Hazırım.
Abi Emre'yi benim yanıma alsana, şey yapalım.
Vallahi aslanlar baş.
Ya ben Erberk'in yanına gitmek istiyordum. Erberk.
Abi ben nasıl bulacağım?
Vallahi Brawl Stars'a girin.
Beni Erberk'in yanına alır mısınız?
Ay hazır. Aynen başlıyor.
Aa, olmaz öyle.
Tamam.
Erberk çiftte lütfen.
Arnisa'cığım başlıyor. Arnisa sen kimlesin?
Ben Ece ileyim.
Şey almışım.
Vay Ece ileyiz biz.
Ya Spike terliği kim ya?
Arnisa'cığım biraz kendini koru.
Spike terliği kim ya?
Arnisa'cığım hadi al sen şeyleri alsana. Sandığı al sandığı.
Sana
Ha Pengu mu?
Vay Arnisa.
Beni Pengu ile kim takım yaptı?
Vallahi aslanlar şimdi bu şekilde oynayacağız. Arnisa'cığım alsana ne yapıyorsun?
atıyorum. Ama şey var.
Niye dur?
Bunlar canımız.
Öldürmeyin beni ya.
Aa, Arnisa biri geliyor bak.
Yazık günahtır.
Al onu al onu kaç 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 kaç. Başta girme. Başta ver topa girme. Bırak millet kapışsınlar bir şeyler yapsınlar.
Tamam.
Arnisa 5 tane Allah.
Baba bak bununla da rakiplerimizi görebiliyoruz.
Gelme.
Aynen. Arnisa gel yaklaş fazla gitme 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 gitme.
Bunu görmeyin sakın.
Yanımdaki bot çok iyi oynuyor.
Bot çok iyi oynuyor diyor ya. Arnisa bir dur. Aa geliyor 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 Arnisa.
Buket ne yapıyorsun ya?
Arnisa tamam tamam aşağı gel Arnisa sakla sakla sakla.
Ay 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 ay. Hadi gel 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 gel.
Arnisa'cığım.
Çok eğlenceli.
Takım arkadaşın gelsin o gitmiş. Abi harbiden heyecanlı. Ne oluyor?
Erberk Yiğiter seni gördüm.
Allah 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 Arnisa enerjin gidiyor. Abi Leon saklanıyor mu ne yapıyor?
Ne yapacağım herhalde?
Ya Erberk sataşma bana
Abi abi takım
Oo tankar.
ya.
arkadaşı gitti Arnisa saklan saklan saklan.
Saklan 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 saklandım.
Hadi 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 öldür onu.
Abi hala 5 takım var ya felaket. Arnisa nasıl?
Wow.
Arnisa dur dur çıkma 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 çıkma.
Çıkma çıkma çıkma. Çıkma.
Abi seni görebilir orada dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et.
Hadi gel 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 gel.
At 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 Arnisa.
Orada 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 orada.
Arnisa kaçmaya çalış. At artık savaş.
Ay, ay tamam savaşıyorum.
Arnisa savaşsana.
Tamam savaşıyorum ama neyse.
Bu. Erberk'i öldürün. Ama
At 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 Arnisa.
Erberk orada Erberk.
Çok kötü oynuyor.
Arnisa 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 spor atabilirler. Arnisa gitti.
Gittim gittim. Anam bittik.
Aynen Arnisa'cığım. Arnisa bayağı bir şey oynadın ya. Tutuktun bence.
Benim takım kaldı.
Aa, sıra 3.
Ben geliyorum, ben geliyorum Erberk.
Sıra 3, sıra 1'i görebiliyoruz mu?
Ya ben Pengo varken Pengo öldü ya.
İzleyelim.
Pengo tam ben doğarken öldü ya.
Aç hazırım. Kim birinci oldu?
Biz kazandık.
Hayır.
Kim o?
Kim? Erberk'le
Ketle ben.
Buket'le Erberk.
Tüh Pengo.
Abi hesaplarınızı şuraya yazın da ben onu da takip etmiş olayım. Arnisa hazırım de. Hazırım de. Yeni oyuna.
Tamam. Yeni bir oyun seçeyim.
Aynen.
Abi ben bir kere aynı sel olabilir miyim?
Efendim. Olabiliriz de.
Ay.
Erberk'le kim? Şimdi Erberk'le kim?
Ben botla oynamak istemiyorum. Ben Emre adım.
Arkadaşlık isteği gönderdim.
Erberk'le kim?
Arkadaşlık isteği gönderdim.
Aa bak bak. Çakallar benim arkadaşlarım sırf Arnisa burada diye katılmaya çalışıyorlar.
Arnisa'cığım tamam. Hazırım da Arnisa.
Alırım dedim.
Hadi.
Erberk'le benim.
Bir kere beni alsın Arnisa.
Benim.
Arnisa takımına nasıl alıyor ki?
Kimi alayım? Yer değiştirebiliyoruz.
Erberk'i al mesela bir seferliğine.
Kimi alayım?
Erberk'i al bir seferliğine.
Bak beni al. Al beni al.
Beni kim o? Beni diyen kim?
İlk ben dedi.
Kim?
Beni al.
Beni al diyen kim ya?
Kim?
Beni al.
Ya abi beni al beni.
Beni.
Yo ama kim olduğunu bilmiyorum.
Abi beni al.
Adınızı söyleyin. Adınızı anlamıyoruz.
Beni al.
Aa çete ilk yazanı alın.
Ne?
Beni alın.
İlk yazanı alın.
Emre ben.
Bir, bir, bir. İlk ben yazanı alın.
Ne diyor?
Sugar şunu al. Al, nasıl alıyorsun onu?
Beni al.
Tamam hadi Arnisa'cığım. Tamam başla, hazırım de.
Galileo.
Hadi hazırım de başlıyoruz, tamam. Bir önceki oyun Erberk'le Buket kazandılar, tamam mı oyunu?
Tamam.
Sonra sırayla arkadaşlar değiştiririz böyle.
Tamam.
Abi beni Erberk'le yapın ya. O kadar değişti, o kadar kazandılar.
Aynen Erberk'le de yaparız. Tamam söz, hadi bakalım bu sefer yine ikili miyiz?
Evet.
Arnisa'cığım bu sefer tutuk oynamam, hadi bakalım.
Tamam.
Merhaba Arnisa.
<laughs> Arnisa'cığım toplayın onları ya, onlar önemli ya.
Aha.
Aslanlarla oynuyoruz şu anda.
Ay.
Bu gece aslında... Arnisa nereye?
Birileri buluyorum.
Gel bu ket.
Ben bu sefer rakip bulmam. Buna basacağım rakip.
Aa direkt gittiler.
Al.
At at sana Arnisa, niye o kadar kaçtın?
Ay, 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 beni görmesinler.
Git bari saklan ya.
Kaç Arnisa kaç. Arnisa kaç saklan. O bot seni dinlemez öldürür hemen.
<laughs> Aynen Arnisa'cığım.
Erberk hani teamdik?
Arkadaşın bekle. Niye sen arkadaşına yardım etmiyorsun Arnisa? Sen böyle mi oynuyorsun bu oyunu? Ha?
Baba.
Gitme onlara. Ölürsün sen.
Arnisa.
Ben şu anda
Arnisa oradan çık, oradan çık. Oradan çık, gaz geldi.
ben her yeri döndürüyorum.
Tamam. Ha, önde, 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 önde.
Bot vallahi çok güzel oynuyor. Ben bottan Çok iyi bana sataşıyor.
Bana gelene vuracağım. Anam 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 anam. Ay korktum. Korktum korktum korktum.
Arnisa ne oldu?
Burada geziyorum şu anda. La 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 la.
Abi 4 takım kaldı. 2 kişi izliyor şu anda maçı.
Oh. Uy.
Arnisa'cığım sonu geliyor var ya, bir anda savaş başlayacak.
Evet şu anda 3 takım kaldı. 3 takım.
Abi hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Arnisa artık çık abi.
Ya gel buraya. Abi bu bot aklı yok gitti gaza öldü.
Allah Allah.
Ne oluyor bu?
Nerede? Yukarıda mı? Aşağıda Arnisa bence onlar. Ha yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Emre gel buraya Emre.
Allah gidiyor.
Emre.
Arnisa gittin.
Ay, anam.
Kazandım.
Abi kim o kazanan?
Canla çarpılıyoruz ya.
Speak M T H Emre.
Emre mi?
Evet.
Evet benim Emre abi.
Emre Budak sen mi kazandın? Tamam Arnisa değişti şimdi, yeni bir arkadaş. Erberk al mesela.
Tamam. Taraf değişiyor.
Hadi. Devam Arnisa. Bir maçta 20 Robux 20 Robux kazanıyor aslanlar.
Oha sana ne?
Beni Emre.
İlk turumuz kazandık.
Tamam hadi Arnisa'cığım. Hadi bakayım Arnisa bir daha.
Beni Emre ile yapar mısınız?
Tamam. Hazırım diyorum.
Dur bakalım. Şansına ne de gelirse ya. Hadi bakalım Arnisa hazır bekliyor şunun aslanların hazır olmasını.
Arnisa'yla.
Abi botla Sosi kaldı.
Evet herkes hazırsa. Bu sefer taktiğim var.
Bu kim be? Aa, bu kim?
Ama taktiğimi kimseye söylemem. Discord açık.
Bu kim?
<laughs> Nasıl bir taktik
Zaten.
Bu de takımında.
Arnisa?
Baba.
Arnisa alsana o sandığı.
Tamam tamam tamam. Hoppala.
Abi sandığı al, sandığı boş ver, sandığı al.
Aa evde geldi.
Çok iyi oynayamazsın Erberk söyleyeyim.
Tamam.
Baba bak bu biterse hiç yapamayız.
Tamam Arnisa'cığım sandığı al, sen dikkat et ama bak. O sandıklar önemli.
Ya Ceren öleceksin ha.
Ne kadar çok sandık o
Öldürürüm seni.
Bana gelen var.
kadar çok enerji can veriyor Arnisa'cığım.
Gel seni Pengu o.
Evet çoktan gidiyor.
Pengu'ya dal.
Ha bak Pengu'ya dal diyor Arnisa'cığım.
Pengu'ya dal.
Dal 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 Arnisa'cığım.
Ece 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 Ece.
Dal dal dal.
Gel buraya.
Dal dal dal.
Anam anam.
Aa yanlış yere süper.
Gidiyorum. Ay! Vah gittim.
Hadi Arnisa'cığım devam.
Bekleme sürem var.
Ceren Erberk orada.
Ay. Oh bal attı. Bal yiyeyim mi ben de?
Nasıl ya?
Ben Uğur Böceğiyim.
Ben Uğur böceğim mi diyor?
Kim Uğur böceği?
Var.
Arnisa'cığım. Arnisa var ya canın az, canın az, canın az.
Aa! Uğur böceği, Uğur böceği, Uğur böceği.
Allah Allah.
Ay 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 takıldı.
Abi.
Oo, bir can nedir be?
Harbiden ya.
Oo. Üçüncüyüz.
<laughs> Arnisa'cığım izlemeye bas.
<laughs>
İzlemeye bas.
Kazanırız artık.
Kabul et, kabul et.
Var ve iyiyim.
Kabul et.
Evet herkes izle diyorum.
İzle.
Abi ben
Birinci kim?
Bilemiyorum. Bakıyorum.
Hesaplar. Wow.
Hesaplaşmayı izliyoruz. Kim kazandı?
Ve Emre ve King Ceren.
Ceren'le Emre. Onlar nicklerini yazsınlar aslan. Ben unutmayayım diye onlara ödüllerini yollayayım. 20'şer Robux kazanıyorlar Arnisa bu arada. Arnisa yeni bastan al. Emre'yi al mesela. Emre'yi almadık.
Arnisa'yla
The Emre'yi al.
Tamam.
Al hadi. Tamam devam.
beni alır mısın?
Alacağız sırayla alıyoruz Arnisa'cığım. Tamam hazırım de. Yaro yine oyunda mı?
Nina.
Benim blok sözüm yok.
Aa, Brawl Stars yokmuş.
Blok değil, Brawl Stars.
Oynamıyoruz.
Anladım. Yara Güne yine de bizi takip ediyor.
Brawl Stars. Ben yükleyemiyorum.
Tamam, yine de Yara Güney'e ödül verelim Arnisa'cığım biz sanki oyundaymış gibi.
Tamam.
Abi kim hazırda?
Sugar Lily hazır değil yazıyor. Şey yazıyor.
Sugar Lily.
Şimdi.
Ha, tamam hadi bakalım.
Birine mesaj yazdığım için
Evet, biz tekrar gidiyoruz. Aa, sen de sen de. Alalım.
birine mesaj yazdığım için biraz geç hazır verdim.
Neyse.
Hadi Arnisa Uğur Böceği o gerçekten
Sorry.
Aa, Uğur Böceği olamıyorum çünkü bende o karakter yok.
ya. <laughs>
Bu kaşınıyorsun Emre. Tek atarım.
<laughs>
Abi var ya. <laughs> Aslanlar. Abi çok iyi oynuyorlar çocuklar maşallah ya. Hani harbiden biz normalde Roblox'cuyuz aslanlar.
Maşallah.
Hani bu ara Brawl Stars dedikleri için oynuyoruz. Gartika'yı da yapacağız Arnisa'cığım. Arnisa.
Aslında sıkıntı işi video gelmiyor.
Arnisa sen ne yapıyorsun ya? Valla var ya ortalıklarda dolanıp duruyorsun ha.
<laughs>
Bak bak. Var bir yere at ya onu.
Tamam bir yere gidelim. Ama ya ölmek istiyorum.
At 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 at. Bak at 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 at.
Ah!
Bak gördün mü abi?
Gittim.
Abi pat diye gidiyorsun ya.
Aa.
Arnisa'cığım tebrik ediyorum ya.
İzliyorum.
Tebrik ediyorum harbiden.
Aa, Blinky Dil var.
Doğuyor.
Gitti.
Arnisa'cığım.
Hesaplaşma.
<laughs> Bizi bulamazlar. Ceren saklan.
Aa, ben Ece ile Spikerterliği görüyorum. Ay. Ne yapıyorsunuz?
Allah 12 tane kart toplamışlar abi erberkler.
Oo.
Yok artık. Var ya. Büyük mücadele var.
Oho. Şu anda ayı kızımız, bir tane arı kızımız mı erkeğimiz var.
Arnisa oyun seçelim bir de şey yapalım ya.
Bir tane şeyimiz var işte.
Oyun seçemiyoruz mu? İlla bu oyun.
King Eren ve Erber kazandı tekrar.
Arnisa oyun seçebiliyoruz mu? Aynen öyle olmuş oldu. Şimdi Arnisa'cığım ne yapacağız ama?
Kaldım.
Arnisa'cığım ne yapacağız ama?
Aslanlar, sizi çok seviyorum. Video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.